Bir sonraki parçam Ay Dede. Her ölçünün sonunda 3 vuruşluk notalar ve 1 vuruşluk sus işaretleri var. Bunun haricinde Ay Dede'de bilmediğimiz bir notasyon ya da herhangi bir şey yok. Şimdi önce sayarak yavaş ve düzgün bir çalımına bakalım. Son, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, sus. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, sus. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, sus. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, sus. Ay Dede'nin hızlı çalımı. 2, 3, sus.